Selam bropalar. Bugün yine eğitim videolarında bir şey daha çalacağız. Ne çalacağız? iPhone'un animasyonunu çalacağız kankalar.
Bana diyorlar neden işte turist dolandırıyorsun? Ne yapayım kardeşim, Türk mü dolandırayım? Ha bizim Türkleri mi dolandırayım?
Bu videoyu izledikten sonra iPhone'un Siri'deki ses animasyonunu yapabilirsiniz. Daha öncesinde Fiverr'da bir şeyler satıp para kazanma üzerine videolar çektim. Bu videolarda gördüğünüz üzere insanlar bambaşka animasyonları satıyordu ve bu animasyonların hepsi kanalımda mevcuttu. Bugün yine müşterileriniz istediğinde tasarlayabileceğiniz bir animasyon yapacağız kankalar. Şimdi bilgisayarımıza geçiyoruz. iPhone'un Siri animasyonunu baştan tasarlıyoruz. Acayip olacak mı bakalım? Deneyelim. Şimdi After Effects 2022'mizi açıyoruz kankalar. After Effects 2022 ile hızlıca bunu tasarlayacağız. Ama bunu After Effects 2022 olmasına gerek yok. Daha eski versiyonlarda da tasarlarsınız. After Effects'in içerisinde olan animasyonlarla yapacağız. Buna bir tane test sesi MP3 diye bir şey attım. Dinlersek. Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya. Şimdi bunu yeni bir kompozisyon olarak açtık. Kompozisyon ayarlarını buradan değişebilirsiniz. 1920 1080 8 saniyelik bir animasyon. Şimdi ilk önce bir arka plan yapmak istiyoruz. Bunun için size farklı bir efekt göstermiştim bir videoda. Solid diyelim, rastgele BG yazalım Solid'e. BG yazdıktan sonra simsiyah bir solid getirdi. Sağ tıklayıp FX'ten Generate'den Four Color Gradient atarsanız dörtlü bir renk efekti getirir. Bunun için renkler seçeceğiz. Buradan mesela gelip gri seçtik. Buradan böyle kırmızı seçtik. Buradan böyle koyu yeşil seçtik. Buradan da hafif böyle olsun. Tamam diyelim ve buradan ayarlarıyla sağa sola alabiliriz. Bunları daha böyle köşelerden vuracak şekilde ayarlayalım. Buradan da blend dediğinizde karıştırabiliyorsunuz. Blend değil kardeşim. Blend. Karıştırma blend. Opacity ile de daha karanlık daha açık yapabilirsiniz kankalar. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada audio spectrum ekleyeceğiz. Audio spectrum nedir? Bizim ses dalgaları yapabildiğimiz bir efekt. Sağ tıklayıp New Solid diyoruz. Burada da Audio React veya Spectrum yazabilirsiniz. React yazın, yani önemli değil, bu sadece isim. Sağ tıklıyoruz. FX Generate'den yine Audio Spectrum seçiyoruz. Audio Spectrum seçince böyle bir seçenek geldi. Hemen bu çizgileri sağa sola alabilirsiniz. 0'a 1920 yazın. Bunda yine 540 yapalım. Tam ortaya denk geldi. Burada audio layer var. Audio layer sesinizi seçtiğiniz, neye göre oynayacağını seçtiğiniz seçenek. Audio layer'dan test sesini seçerseniz artık test sesine göre bunlar oynayacak. Yani bildiğin artık dalgaları yaptık. Zamanda Windows Media Player'da böyle şeyler çıkardı. Şimdi Start Point, End Point'i de bu şekilde ayarladınız. Frekans ayarı olarak 500 yazalım. Bas sesleri çok almasını istemiyorum çünkü zaten vokal bu. End frekans da 500'den 800'e kadar olsun. Daha kısa bir animasyon yaptık. Bak böyle. Siri'de böyle çünkü. Şimdi bunu da çizgileri yakınlaştıracağız. Burada 64 tane bant var. Bunları kısaltırsam böyle Daha tek tek bant olur. Biz bunu ne yapacağız? Böyle yapacağız kankalar. Çünkü Siri'de dümdüz çizgi. Buralara geldi. Yüksekliğini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yükseklik buralarda kalabilir. Biraz iki katı kadar büyüttük. Bunun da rengini hafif böyle tatlı bir kırmızı yapıyoruz. Buna ne kırmızısı derler ya? Böyle hafif de pembe kırmızı karışımı bir şey yaptık. Gayet güzel. Hatta bu kadar çizgi olması da gerek yok. 500'den 650 desek böyle olabilir aslında. CTRL D yapıyoruz. Bunu da 500'den 650 yaptık ya. 350'den 500 yapıyoruz. Ve bunun da rengini mavi yapalım. Mavi, maviden normal maviye. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi bakın çizgiler farklı farklı hareket ediyor. Hatta bunların büyüklüğü de aynı olmasın. Üstteki daha ince olsun böyle. 550. CTRL D yapalım. Ya bu saat niye çıkıyor ya? Bu da 650'den 750 olsun. Rastgele yazıyoruz. Bunun da high yüksekliği biraz böyle olsun. Ve bunun da rengi açık yeşilden, bu şekilde açık yeşilden biraz daha koyu yeşile gitsin. Böyle koyu yeşile gidebilir. Bu şekilde oldu. Bakın 3 temel rengi kullandık. Ama bunun da böyle 850 olsun ya. Bunun da high'ını biraz büyütelim. Gayet güzel. Bakın böyle bir animasyon yaptık. İzleyelim.
Bütün videolarımı böyle animasyonlara seslendireceğim. Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya. Valla bütün videolarımı böyle animasyonlara seslendireceğim.
Biraz yüksekliklerini açacağım ya. Kırmızının da 3000 olsun. Bir de böyle bakalım. Ayarlayalım böyle çok yüksek de olmasın, çok alçak da olmasın. Heh. Buralar iyi gibi.
Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya. Valla bütün videolarımı böyle animasyonlara seslendireceğim.
Frekans ayarlarını böyle çok sevmedim. 850'ye 1000 yapalım.
Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya. Valla.
Güzel, bu frekanslar bizim için yeterli. Bir de şimdi Audio React 4'e ekleyelim. 4 de 500 ile 800 arası olsun ve bu da sarı olsun. 4 en temel renklerimizden 4'ünü bu şekilde eklemiş olduk. Bu da kırmızıya gitsin biraz böyle. Bunun da yüksekliğini biraz kısalım. Şimdi 4'ünü de seçip sağ tıklayıp Blending moddan screen yaparsak ortası da beyaz olur. Bu şekilde Siri gibi aynı. Birleştikleri yerler beyaz olmuş olacak. Gördünüz mü? Bu şekilde. Şimdi ses dalgalarımızı yaptıktan sonra sağ tıklayıp New Adjustment Layer yani ayarlama katmanı açıyoruz. Ayarlama katmanına da FX'ten hemen ne atalım mesela Stylize'den glow atacağız. Hangi glow atalım diye düşündüm. Bu glow bizim için güzel duruyor. Buraya gelelim. Şimdi burada da parlama efekti vereceğiz. Bunu böyle kısıp radius'unu artırıyoruz. Radius'u biraz etrafa yayılsın ve biraz da parlasın. Şimdi background'u da opacity olarak kısarsak bakın böyle bir animasyon çıkmış oldu. Her animasyon belli 150 frekansı alıyor. 300 ile 450 alan var, 500 ile 650 alan var, 650 ile 800 alan var. Bu şekilde ayarlayınca belli başlı 150 frekanslar alıyor ve farklı hareketler yapıyorlar. Bizim burada amaçladığımız şey oydu ve sonucu da böyle çıktı.
Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya.
Yani farklı hareketler yapabilirsiniz. Biz bu şekilde bir şey hedefledik ve yaptık.
Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya.
Bak bu şekilde.
Valla bütün videolarımı böyle animasyonlara seslendireceğim. Dur bakayım.
Güzel oldu sanki ya.
iPhone font yazdım. iPhone'un fontu neymiş? SF Pro. SF Pro'yu biz indirelim. SF Pro font yazdık. Buradan indirebilir miyiz? Şimdi hemen üzerine de yeni text olarak yazalım. Onur Naci Öztürkler dijital ses kaydı yazalım. Bunu da seçip SF böyle medium yazalım. Dijital ses kaydında bold olarak yazalım ve büyütelim. Onur Naci Öztürkleri de küçültelim. Sonra bunu da buraya getirdik. Bakın bu şekilde bir animasyon yapmış olduk kankalar. Dediğim gibi background'a farklı renkler de götürebilirsiniz. Mesela böyle bir renk seçtiniz. Buradan yeşil değil de işte daha böyle mesela daha net renkler, kırmızı, mavi, kırmızı şey Killa Hakan şarkısı gibi oldu. Kırmızı, mavi, kila, kara. Yeşil seçtiniz mesela. Ne oldu? Bu şekilde bir ses kaydı yaptınız. Böyle 4 farklı renk seçtiniz ve bunları blend yapabilirsiniz. Daha az blendlensinler, daha az karışsınlar ve böyle farklı kalsınlar. Bordo'da biraz daha net kırmızı olabilir. Böyle bir kırmızı olabilir. Bunda köşeden gelsin bakalım. Böyle köşeden gelsin. Gayet güzel oldu.
Kankalar artık yüzümü göstermeyeceğim ya. Valla bütün videolarımı böyle animasyonlara seslendireceğim. Dur bakayım. Güzel oldu sanki ya.
<laughs> Böyle güzel. Font da çok güzel bir font bu arada. SF Pro'yu bundan sonra kullanırım.
Böyle kankalar, tasarlamak istediğiniz şeyleri bana yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de sizin için yapıyorum. Bugün sizlerle Siri animasyonu yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olmuştur. Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.